Yo! Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Dayı bizim.
Yes sir. Fenalık, ortam fena.
Oo, işte bu adam, işte bu adam. Bak, bu adam.
Natural vücut geliştirme gençler kralı.
Bak. Yani İzmir'de benden büyük gördüğüm tek insan. Kendisi bu arada. Benden büyük tek insan olabilir. Yani ina ilginç, ilginç.
Mütevazılık yapıyor kendisi şu anda arkadaşlar.
Bilmiyorum artık. Neyse. Denize dedik bir yüzmeye gidelim.
Yes sir. Daha yüzmedik.
Ve ben de dedim ki bir video çekeyim. Aynen, daha yüzmedik. Daha yüzmedik.
Ama felaket manzarayı göster. Böyle bir şey yok.
Manzarayı şöyle göstereyim size.
Hastalık işi.
Oo, hastalık işi.
Hastasına.
Dostum bu arada kamera da güzel çekiyor ha.
Harbiden.
iPhone harbi çekiyor.
Harbiden. iPhone tam vlog kamerası çıkarmış ya.
Zık. Harbiden ha. Vlog telefonu çıkarmış dayı.
Harbiden.
Telefonla vlog yapıyoruz. Neyse. Vallahi formumuz bu şekilde. Benim form.
Antrenman yapmadan.
Şöyle bir ay oldu antrenmanlara gitmiyoruz arkadaşlar. Hala damarlı bir.
Antrenman yapmadan nasıl kas geliştirilir programında Kadir Balon aşağıdan alabilirsiniz.
Aynen.
Tam şuradan.
Baktım sürekli sporda bench press yapıyoruz, squat yapıyoruz. Dedim ki biraz da dinlenme yapalım anasını satayım. Dinlenme antrenmanı yapalım değil mi?
Dinlenme hareketi. Yes sir.
İyi olur dedik, iyi olur dedik. Bıraktık bir ay Eylül'e kadar off. Çıtırından böyle zınk zınk zınk. Ee, bu arada kızlar kanka herhalde sakalı çok beğenmiyorlar.
Vallahi bilmiyorum. Kirli geliyor olabilir.
Ne diyor bu sakal için?
Baby face de bir adım öndedir ama hepsinin bir hastalığı var yani.
Ama benim benim yüzüm yani ben sakalları kessem baby face yani.
Sakallı maço seven de var. Aynen. Bu arada net.
Yani kesince öyle değil mi?
Evet evet. Evet.
Kesince baby face. Abim de hep aynı şeyi söylüyor. Abim, öz abim diyor ki kardeş kes sakalları.
Aynen.
Çok üşeniyorum ya. Bakın ya. Of. Of.
Video atmaktan sakallarını kesemiyor.
Vallahi sizin için sırf video çekeceğim diye sakalları bile kesemedik yani.
Siz her şey sizin için.
Düşünün artık kaç gündür. Vallahi bir hafta oldu. Zaten bu video yarın gelse anasını satayım.
Aynen.
Ölme şeyim ölme.
Aynen.
Ee, bugün neyi konuşuyoruz?
Neyi konuşuyoruz?
Bugün hiçbir şey <laughs> konuşmuyoruz.
Bugün sadece sesi dinliyoruz. Ortamın aurasını hissetmeye çalışıyoruz.
Bugün sadece takılmaca. Sadece takılmaca.
Antrenman da yok, hiçbir şey yok. Bugün bizi rahatsız etmiyor.
Bugün, bugün bizi rahatsız etmeyin, tamam mı? Ha?
Of. Yani her her şeyden önce dostum, her şeyden önce e, hayattan zevk almaya bak ya. Hayattan zevk almaya bak. Çünkü hani kaç tane seçeneğin olabilir. Hani o an geldi işte. Bir, bir problem geldi önüne. Hayattan hani kaç seçeneğin var? İki seçeneğin var. Bir tanesi zaten hayattan zevk almaya bakmak. Yani.
Aynen öyle.
Benim fikrim.
Yaşa.
Benim fikrim yani. <laughs> Size illa
Problemleri çözerken keyif almalı.
ooo. <laughs> Elim, elimi açamadım.
Bugünün, bugünün mottosu bu.
Tıks.
Yes sir.
<laughs>
Let's go abi.
Let's go yani dostum. Sizinle az sonra suyun içinde.
Su altından yengeçlerle.
<laughs> Su altında. <laughs> Sizi su altından yengeçlerle, görüntülerle baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.